Merhaba, ben Clara. Benimle oynamak ister misin?
İsterim. Hem de çok isterim.
Nerede kaldın Poyraz? Ağaç oldum burada.
Ünsal burada mı?
Evet.
Başka?
Bence kendi gözlerinle gör. Gel hadi.
Ne oldu? Aldın mı?
Dediğin gibiymiş. Ayşegül ifade vermiş. Poyraz'ı da öyle salmışlar.
Biliyordum. <laughs> Biliyordum.
İkisi de bitti şimdi.
Buyurun.
Baba seni görmek istiyor da.
Tamam, geliyorum birazdan.
Sinan'ın dediğine göre bu Poyraz çok ciddi şeyler öğrenmiş. Hem emniyet meselesini biliyormuş, hem de arkasında birinin olduğunu.
Yok ya, bulamaz.
Ya bulursa?
O zaman bitiririz, her türlü bitiririz.
Sen şimdi onu boş ver de git ne biliyormuş öğren.
Tamam, sen merak etme, o bende.
Şimdi sana bir soru soracağım. Bana her şeyi olduğu gibi anlatacaksın.
Buyur baba. Sor istediğini.
Zafer denen bu adamla görüşüyor musun sen?
Evet, bir iki görüştük.
Konu neydi?
Aynı mesele. İşte benim fikrimi sordu. Ben de babamın olmadığı yerde benim işim yok dedim. Konu kapandı.
Bana bak. Bana doğruyu söyle. O kadar mı?
O kadar.
Peki ya kulaksızın öldürülmesi? Ondan haberin var mıydı?
Ne bu ya? Sorguya mı çekiliyorum?
Sorularıma cevap ver benim. Zafer denen o adamla ne işler çeviriyorsun ha? Haberim olmayacak mı sandın?
Ya neyi biliyorsun baba? Neden haberin var ki? Sanki etrafında olup biten her şeyden haberin varmış gibi.
Ne demek istiyorsun sen?
Al. Sürekli her şeyden beni suçluyorsun ya. Arkamdan iş çevirmekle suçluyorsun ya. Çok güvendiğin Poyraz'la kızını çevirdiği halta bak.
Ne demek oluyor bu?
Poyraz dün gece Ayşegül'ün evindeymiş. Ne demek oluyor sen bulursun artık baba.
Ahmet Poyraz Karayel'in belirttiğim saatlerde evimde misafirim olduğunu teyit ediyorum. Ahmet Poyraz Karayel, Ayşegül Çilingir.
Kimse inanmıyor bana.
Ben inanıyorum. Ben arkandayım. Affetmeyeceksin.
Her şeyimle size hizmet vermekten şeref duyacağım. Bana güvenebilirsiniz. Artık buradayım, yanınızdayım. Baba, bana güvenebilirsiniz.
Poyraz'ı yerime koydum.
Arkadaşın adı Poyraz.
İlk defa tanışıyorlar. Bak bu çok karanlık bir dünya.
Ya bu herifin başına gelmeyen kalmadı. Hala bize posta koyuyor. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu Bahri ile arayı iyice ilerlettiğinde o zaman vay halimize yani.
Yok ya, olmaz öyle şey. Mümkün değil.
Niye?
Ünsal Bey?
Amirim. Hayırdır ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.